Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Bugün sizlerle beraber gizli yer çekeceğiz arkadaşlar. Hemen kilisenin oradayız zaten. Kilisede ya. Neyse. Cami olsaydı daha iyi olurdu. Neyse arkadaşlar. Arkadaşlar, bu gizli yerimiz geminin içinde. Hemen hızlıca bir girelim. Tamam. Şuradan gidiyor. Pardon, buradan değil, buradan değil. Dur. Buradan gidiyorduk. Arkadaşlar şimdi lan burada mıydı? Yok, tuvalete gidecekti. Dur. Dur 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 dur. Tuvalet ne? Kaç dakika? Oo, bir dakika geçmiş ya. Hangi ara geçti? Neyse. Biraz dinlenelim. He, bu arada kanalıma abone olmayanlar evine e, canavar geliyormuş. Kanalıma abone olmayanların evine canavar geliyormuş. Biliyor musunuz arkadaşlar? O yüzden hemen abone olmayı hemen abone olmayı unutmayın. Neyse arkadaşlar. Hemen hızlıca gidelim ve tuvaletimize gelelim. Arkadaşlar, hiçbir yerde şu anda gizli yerimiz bulunmamakta. Şu anda gizli yerimiz tam olarak bu banyonun içinde. Ve nerede biliyor musunuz? Dah- tahmin edin ve yorumlara yazın. Size on dakika süre. Ya da işte iki dakika süre. Abone olmak ve e, like atmak için de iki dakika süre. Toplam dört dakika. Hadi bakalım, size dört dakika veriyorum. Ee, bunlar ne yazıyor ya? Hı, tamam arkadaşlar. Şu biri geliyor lan. Arkadaşlar sanırım e, tahmin ettiniz ve yorumlara yazdınız. Abone olup da like attınız. Bence. Ben öyle düşünüyorum. Arkadaşlar şimdi buranın içine giriyoruz. Ve gizli yer burada arkadaşlar. Arkadaşlar e, buradan istediğiniz gibi para alabiliyorsunuz. Silahlar falan.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Daha fazla video istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay.